Abla ben dün gece hiç uyumadım. Bugün biraz erken yatsam bana kızmazsın değil mi?
Niye kızayım canım? Yat uyu, dinlen biraz. Yarın yine yollara düşeceksin nasıl olsa.
Ya? Yarın yine yollara düşeceğim sahiden. Abla,
Efendim Zeynep.
ben gitmeden önce senin bu dalgın, bu üzgün halini fark etmiştim de... seni buralarda bir başına böyle bırakıp gidiyorum diye üzülüyorsundur, bana kızıyorsun diye herhalde sesimi çıkartmamıştım. Ben gitmedim. Bak hala buradayım. Ama sen hala üzgünsün be abla. O yüzündeki gölge hep orada duruyor.
Sen sadece benim yüzümdeki gölgeyi görüyorsun Zeynep. Bir de içimde kopan fırtınaları bilsen.
Anlat bileyim be o zaman abla. Hadi artık anlat şu senin kafanın içindekileri bana. Anlat da rahatla biraz. Hem belki bu defa benim de aklıma bir şey gelir de bir kez olsun ben sana yardım ederim ha? Bir kez olsun ben senin yüreğine ışık tutarım.
Ben size çok büyük bir kötülük yapıyorum Zeynep.
Bize çok büyük bir kötülük mü yapıyorsun?
Memoli'nin tekrar hayatla barışabilmesi için, tekrar sevmeyi öğrenip seni hiçbir şeyden korkmadan sevebilmesi için ihtiyacı olan tek şeye sahipken onu Memoli'den gizliyorum.
Ben hiçbir şey anlamadım abla.
Sinan, geçen gün buraya geldi Zeynep.
Ne?
Evet, buraya geldi. Ve ben bunu Memoli'den gizledim. Onun tarafına geçip Memoli'ye ihanet ettim. Sana ihanet ettim. Ona karşı koyamadım. Hala Sinan'ı deliler gibi sevdiğim için, onu çok özlediğim için ona karşı koyamadım. Ne olur ikiniz de affedin beni.
Sen kendin için en doğru olanı yaptın belki de. Yüreğin o kadar uzun zaman karanlıklarda kaldı ki gördüğün ilk ışığa koştun. Aklın dur yapma dedi ama kalbin seni bırakmadı abla.
Biliyorum. Kendi mutluluğum için sizin mutluluğunuzdan çalıyorum. Ama artık ben de bir kez olsun mutlu olmak istiyorum. Bir kez olsun bu yıllardır süren yalnızlıktan kurtulmak istiyorum.
Ben de şu hayatta herkes gibi bir şansım daha olsun istiyorum. Her şeye yeniden, her şeye en baştan başlamak için bir şansım olsun istiyorum. Ne olur beni affedin Zeynep. Beni affedin.
Tekrar ikiniz de hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
What did he say?
He says welcome David.
Welcome David, welcome.
Thank you, Baba.
Aa, siz iyi misiniz baba?
İyiyim kızım. İyiyim galiba.
Galiba mı?
Are you okay, Baba?
Yes. I am okay, David. Don't worry. Be happy. <laughs> Şu David'e söylesen de bana bir süre, yani biraz daha birbirimize ısınana kadar bana baba demese nasıl olur ha? Hayır, şimdi o bana baba dedikçe ben de kendimi ne bileyim biraz tuhaf hissediyorum. Biliyor musun?
Olur mu babacığım? David de artık sizin bir oğlunuz sayılır.
Ne? Oğlum mu sayılır?
Oh, wait a second. <clears throat> Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Ne?
No David, too early for that.
Oh, oh, I'm sorry, wrong page. Ah, eviniz çok güzel baba.
Hah, işte bu oldu.
It's okay?
It's perfect.
Eviniz çok güzel baba.
Thank you, David. Thank you, zıpır.
What does it mean, zipper?
Neyse, geldiğine o kadar sevindim ki kızım.
<laughs> Ben de sizi, bu evi ve özellikle Türk yemeklerini çok özlemişim.
Ya, fasulye pilakisini benden çok özlemene üzüldüm aslında.
Nasıl?
Az önce, az önce Türk yemeklerini özledim dedin ya.
Baba öyle demek istemediğimi biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Biliyorum canım, biliyorum. Hadi bakalım, soğumadan yiyelim artık. Yemekten sonra bol bol konuşacağız. Eminim bana anlatman gereken, bana açıklaman gereken çok şey vardır.
Bence de önce yemeğimizi yiyelim. Çünkü anlatacaklarım biraz iştahınızı kaçırabilir.
Nasıl?
<laughs> Şaka şaka.
Sen hiç büyümeyecek misin ha?
Bilmem. Size verdiğim sözü tutuyorum herhalde.
Bana verdiğin sözü mü?
Hı-hı. Hani ben küçükken siz hayatta en korktuğunuz şeyin benim bir gün büyüyüp bu yuvadan uçacağım günü görmek olduğunu söylerdiniz ya.
Ama gördüğün gibi zamanı yenemedik işte.
Hatırlıyor musunuz? Benim sekizinci yaş günümde size korkmayın babacığım, ben hiç büyümeyeceğim, sizi hiç yalnız bırakmayacağım diye söz vermiştim ya.
Hatırlamaz olur muyum? Hiç hatırlamaz olur muyum yavrum?
Ee, insanın tek bir kızı olunca biraz değerli oluyor tabii.
What?
Yok bir şey. Bu hiçbir şey anlamıyor değil mi?
Anlamıyor.
Güzel. Bana bak David Efendi. Eğer kızımı üzecek olursan, eğer onu bir kez olsun ağlattığını, bırak kalbini kırmayı, eğer kalbine ufacık bir çizik attığını görürsem, sana neler yapabileceğimi hayal bile edemezsin. Anlıyor musun?
What?
Baba.
What?
Hayal bile edemezsin. Of be! Rahatladım vallahi. <laughs>
Babacım.
Demek ne olursa olsun onunla gitmeye karar verdin öyle mi?
Evet.
Kafam o kadar karıştı ki abla. Yani aslında buna sevineyim mi, üzüleyim mi bilemedim. Yani ben köye dönerken hep seni burada yalnız başına bırakıyorum diye çok üzülüyordum. Ama şimdi en azından yalnız olmadığını bileceğim. Mutlu olduğunu bileceğim. Ama diğer yandan da
Memoli'nin hiçbir zaman oğlunun katilini yakalayamayacağını, hiçbir zaman hayatla barışıp sana hadi gel artık köylü kızı diyemeyeceğini bileceksin. Öyle değil mi Zeynep?
galiba öyle abla. Onun için diyorum ya buna üzüleyim mi sevineyim mi bilemiyorum diye. Memoli hep diyor ya bizim hayatımız bir yılan hikayesi gibi diye. Ne kadar da doğru söylüyor aslında.
Yılan hikayesi ha?
Şuraya baksana abla. Nasıl da hayatlarımız yılan gibi birbirine kıvrıldı.
Z- Zeynep, gitmeden önce bana senin hakkını nasıl öderim demiştin, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum abla.
Kendi mutluluğum için senin hayatından, senin mutluluğundan çaldığım için beni affeder misin Zeynep?
Yo, öyle deme.
Bir gün, bir gün beni affeder misin?
Öyle deme.
İşte, işte beni affettiğin gün ödeşmiş olacağız seninle.
Ben sana hiç küsemem ki. Ben sana hiç kızamam ki. Hem hep sen demiyor mu hayatta herkesin bir ikinci şansı olmalı diye? Bahri dedem geçmiş unutmak içindir. Şimdi ise yaşamak için derdi. Pişman olmak, geçmişi silmek, artık yalansız yaşamaya devam etmek, senin o dediğin ikinci şansı kazanmaktır abla.
Aslında Sinan'la benden çok küçük Belgin hak ediyor o ikinci şansı.
Küçük Belgin kim abla?
Dün gece sen gitmeden önce sana ve Memoli'ye benim de bir kızım olduğunu, doğum sırasında öldüğünü anlatmıştım. Hatırlıyor musun?
Evet abla. Ben hatta sonradan çok düşündüm, çok üzüldüm senin için. Yani kızın yaşasaydı her şey senin için ne kadar kolay olurdu diye.
Kızım yaşıyor Zeynep. Kızım yaşıyor.
Aman Allah'ım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.